Ata Elektronik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağ alt köşeden abone olup takip ederseniz memnun oluruz. SCART girişli uydu cihazlarında E B A T V'nin frekansını manuel olarak aratıp kanal yüklemeyi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Değerli kullanıcılarımız açıklamalar kısmında yapamayanlar ve eski tüplü televizyonlarda L C D olmasına gerek yok. L C D televizyonda da kullanabiliyorsunuz. SCART girişli göz uydu dediğimiz böcek uyduların menülerinde genelde menüler aynıdır. Nasıl yapılacağını size göstermek istiyorum. Menü tuşuna basıyorsunuz. Menü tuşunda kanal arama kısmına geleceksiniz. Kanal arama kısmına okeylediğinizde şifre sorar. Bazılarına sormayabilir. Şifreniz dört tane sıfırdır. Yazdıktan sonra menüye geliyorsunuz. Menüye basıyorsunuz. Kanal arama kısmına gelirsiniz ya da bir sağ tarafta şebeke arama kısmına gelebilirsiniz. İkisinden de yapabiliyorsunuz. Bazılarında şebeke arama yerine N I T arama ya da network arama gibi de gelebilir. Şebeke arama ya da kanal aramanın içerisine giriyoruz. Şifresi dört tane sıfır olur genelde. En üstte TürkSat'ın olduğundan emin olmanız lazım. Ee, çok önemli bir ayrıntı. Ee, çünkü kullanıcıların, siz kullanıcıların, e, yanlış yapabilmesine olanak sağlayabilecek buradaki frekans değerlerini değiştirmeyin. Değiştirirseniz o yayının kanalı kaybolur, yerine E B A T V gelir. Onun için en altta ortada T P ekleme. Bunu yapmanız lazım. Okeylediğiniz zaman yeni T P gelecek. Yeni T P'de eski S D yayın olduğu için on bir bin dokuz yüz on altı, bir alt kısma geçiyorsunuz. otuz bin dikey yapmanız lazım. Dikey vertical demektir. One'ın V'si ile kodlanıyor. Kaydet diyorsunuz. Şu an parametre var diyor. Aynı parametreden, e, yüklü olarak gözüküyor. Bunu bir frekans yukarıya çıkartacağım. on yedi. Kaydet diyorum. Bakın kaydetti. Aynı parametre varsa bir altını veya bir üstünü yazın. Yani on altı değil de on yedi, on altı değil on beş yazın. Yazdıktan sonra arama kısmına geliyorsunuz. Okeyliyorsunuz. E B A T V'nin S D yayınlarının frekansını arattırdık sadece arama yöntemiyle. Manuel kanal arama yöntemiyle yapıyorsunuz bunu. Eğer, e, frekansınız, sinyaliniz düşükse, e, kanalları çıkartmayabilir. Şu an, e, benim frekans orta düzeyde olduğu için şu an yayınları çıkarttı. E, daha fazla aramasını istemiyorum. Çıkışla kaydettim. Arama yaptıktan sonra en sona atar. En sona attıktan sonra zaten burada E B A T V'nin frekanslarını görüyorsunuz. Kanallarda geldi. E, şu an için evet yayın akışına, e, demo yayınlarla, tanıtımlarla başlamışlar. Dün itibariyle yayın yoktu zaten. Yarın yirmi üçünde yayına geçecek. Sağ alt köşede abone ol tuşuna tıklayıp beni takip edip beğenirseniz Ata Elektronik olarak, e, teşekkür ederiz.